Arkadaşlar şimdi bir tane rasyonel sayılar sorusuna bakacağız. Bakın normalde soru çok zormuş gibi duruyor ama nasıl yapıyoruz? Şimdi şuradaki ikiyi aynen yazıyorum. Eksi, bakın burada iki tam bir bölü üç var. Ne demektir o? Bakın parantez içerisinde açıyorum. Parantez içerisinde açın her zaman. iki artı bir bölü üç olarak açarız biz bunu. Bölü alt tarafta ne var? Bakın yine aynı şekilde parantez içerisinde açalım. Yine kafanız karışmasın. dört artı bir bölü altı şeklinde açtım. Eksi dört. Ne yapıyorum? Bakın eksiyle ikiyi çarpıyorum. Eksiyle bir bölü üçü çarpıyorum. iki eksi iki. Bakın eksiyle ikiyi çarptım. Eksi iki yaptım. Eksiyle bir bölü üç çarpınca eksi bir bölü üç olarak geldi. Bölü. Şimdi alttaki bölü yapacağım. dört. Bakın önünde bir şey yok. Direkt yazıyorum bunu. dört artı bir bölü altı artı bir bölü altı. Eksi dördü de yazdım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar burada? Bakın artı iki eksi iki. Şunların ikisi birbirini götürür. Artı dört eksi dört. Bunların ikisi birbirini götürür. Ne kaldı? Üst tarafta bakın şurada eksi bir bölü üç kaldı. Eksi bir bölü üç kaldı. Bölü. Alt tarafta bir bölü altı ifademiz kaldı. Şu eksi bir bölü üç yazıyorum. Eksi bir bölü üç çarpı diyorum. Neden çarpı diyorum? Bakın şu ifade var ya. Bu ifadeyi ters çevirip yukarı attığım zaman çarpma olarak geçer. Ters çeviriyorum. bir bölü altı idi. Nasıl geçti? altı bölü bir olarak geçti. Eşittir. Bakın üçü üçe böldüm bir. altıyı üçe böldüm iki. Ya da şöyle yaparsınız. altı bölü üç dersiniz. Ya da direkt çarpabilirsiniz. bir kere altı altı. üç kere bir üç. altıyı üçe böldüm iki diye de söyleyebilirsiniz. Sonuç olarak cevabımız eksi iki olarak geldi arkadaşlar.